Hizmetteki yoğunluğundan dolayı ilim tahsil edemediğini söyleyerek görevlerine bir süre ara vermek isteyenlere ne tavsiye edersiniz? Ee, bence bu şeytanın sağdan yaklaşmasıdır. İşte ilim tahsil edeceğim, işte o yüzden. Şeytan bu şekilde sağdan yaklaşır ve insanı hizmetten uzaklaştırır. Hizmeti bırak dese adam bırakmayacak. Şeytan bunu biliyor. Diyor ki, hizmeti bırak demiyor. Ne diyor? İlim tahsil et diyor. Bu şeytanın sağdan yaklaşması. Halbuki hizmeti yaparken bir taraftan da ilim tahsil edebilir. Ve böyle olanlar e, aslında zamanını iyi kullanmıyor. Bir sürü zamanı var. Zamanını kullanmıyor. Ondan sonra da hizmeti bahane ediyor. Böyle adamlar daha sonrasında hizmetteki görevini alsanız bile, hadi tamam ilimle uğraş deseniz bile, yine aynı adam ilimde de fazla bir gelişme göstermiyor. Hani sen ilim adamı olacaktın? Hiç de öyle bir şey görmüyoruz sende. Kendini kandırma. Sen de ilim adamı olacak göz yok, kendini kandırma. İlim adamı olmayı kolay zannediyor. İşten kaçıyor, ilimi kolay zannediyor. Halbuki ilim işten daha zordur. Böyle bir iki tane basit kitap okuma değil ki bu. İlerledikçe zor meselelere girersin. Zor meseleleri çözmek de zordur. Bu öyle siyer kitabı okumaya benzemez ki. İlerledikçe zor meseleler çıkar karşına. Onu çözmek de yine zor olur. Yani aslında ilim için hizmeti bırakıyorum diyenler kendini kandırmaktadır. Şeytana uymaktadır. Peygamberimiz nasıl eğitti? Bir kenara çekilin, ilimle uğraşın demedi. Mücadele edin dedi. Bir taraftan onlara bir şeyler öğretiyordu her gün. Bir taraftan da onlar öğrendiğini anlatıyorlardı. En iyi öğrenme yöntemi öğretmektir. Dinleyen bir öğrenir, konuşan on öğrenir. Dinleyen duyduğunu unutur, konuşan konuştuğunu unutmaz. Dinleyen sadece konuşulanı anlar en fazla. Konuşan başka şeyler tespit eder. Kendi tespitleri olur. Kendine ait bilgilere ulaşır.
O yüzden mutlaka konuşmalı. Ben ilim öğreneceğim, konuşmayacağım. Ben ilim öğreneceğim, hizmetle uğraşmayacağım. Bu şeytanın sağdan yaklaşması. Bu şekilde öğrenenler, diyelim ki birkaç, birkaç tane kitap daha fazla okudu. Bu daha fazla bilmek demek değil. Bir taraftan hizmet yapan, bir taraftan ilim öğrenen ondan çok daha sağlam bir Müslüman olur. Çok daha da meseleleri iyi anlar, insanları tanımayı öğrenir. Öbürü masa başında kitap okuyan hoca olur. Başka bir şey olmaz ondan. Masa başı hocası. Hayatın dışında insan tanımayı bilmez, mücadele etmez, narin, korkak, sabırsız bir insan olur. Bir taraftan ilim, bir taraftan hizmetle uğraşan insanları tanımayı öğrenir. İş yapmayı öğrenir, yaptırmayı öğrenir. Kabiliyetleri gelişir, mücadeleyi öğrenir, sabretmeyi öğrenir. Belki üç tane kitap eksik okur ama diğer taraftan çok fazla şeyler elde eder. O üç kitaptan da otuz kitaptan da elde edemeyeceği kadar mühim şeyleri hizmetle uğraşırken elde eder. Ayrıca bu insanlar şunu da bilsinler, böyle düşünenler. Bunu söylüyorsun ama yarın hizmeti bırakıp ilimle uğraştığın zaman göreceksin birçok zamanın yine boşa geçecek. İkinci husus da şu. Sen kendini düşünüyorsun. Kendi gelişmeni öne alıyorsun. Halbuki davayı öne almalısın. Allah'ı ve Allah'ın davasını öne almalıydın. Senin gelişmen mi önemli, davanın gelişmesi mi önemli? İnsanın davayı tehir etmesi, kendi gelişmesini öne alması caiz olamaz. Dava bizden daha mühimdir. Milyonlarca Müslüman şehit olurken ben ilimde daha çok gelişeceğim. İlmin sonu yok ki. İlmin sonu yok. Sen hiçbir zaman kendini yeterli görmeyeceksin. İmam-ı Azam olsan gene eksik hissedeceksin kendini. Ne kadar ilimde ilerlersen sonunda diyeceğin şey hiçbir şey bilmiyorum. İlimde ilerlemiş adam ilmin büyüklüğünü gördüğü için hiçbir şey bilmediğini daha çok anlar. İki kitap okuyan kendini bir şey zanneder. Çok okuyan, çok bilen ilmin genişliğini bildiği için kendini hiç görmeye başlar.
İlim, ilmin sonu yok ki. Peygamberimiz buyuruyor, iki kişi doymaz. Biri ilim arayan, bir de dünyayı arayan. Dünya perestler de dünyaya doymazlar, mal peşinde koşarlar. İki vadi malı olsa üçüncü vadiyi ister. İki tane Adana'yı versen bir de İstanbul'u ister. Türkiye'yi versen bir de Mısır'ı ister, Amerika'yı da ister arkasına. Hatta dünyayı versen vallahi Mars'ı, Mars'ı da ister, Jüpiter'i de ister. Yani insan doymaz. Mal isteyen de doymaz, ilim isteyen de doymaz. İlmin de bir lezzeti var. Bırakmaz insanın peşini. Yani ama şöyle olabilir. İnsan bir müddet talebelik yıllarında diyelim ki yüzde yetmiş beş ilim, yüzde yirmi beş hizmetle uğraşır. Tamam. Yüzde seksen ilim, yüzde yirmi hizmetle uğraşır. Olur, onu kabul ederim. Ama yok, tamamen hizmeti bırakayım, yüzde yüz ilim, bu faydasız bir ilimdir. Kitaba, yani e, her şey kitaptaki gibi değil yani. Hayatın içinde olmayan bir ilim, süs bitkisi gibi yetişmiş bir davetçi ya da bir talebe, hayatın dışında hiçbir zaman faydalı olmaz ve gelişme göstermez.